Evet. Kuadratik formlardan bahsediyoruz. Bir cismim var. Ne? E, K diye bir cisim var. V bir vektör uzayı. K üzerine. Boyutu sonsuz da olabilir ama boyutu sonsuz olduğu zaman pek ele avuca sığmıyor. Boyutunu son, sonsuz olduğu zaman boyutun sonunu alalım. Bir F V çarpı V'den V, e, K'ya giden bir e, çifti lineer fonksiyona form denir. Genellikle K'ya giden e, lineerimsi fonksiyonlara form denir. Bazen de fonksiyonel, V'den K'ya gidiyorsa mesela fonksiyonel de denir. Form'den de olur. E, çifti lineer. Bu arada dersin adı Quadratic Forms. Hiçbir yerde quadratic form geçmedi. Hiç bize sormadınız. Normalde şöyle yapılır. Fx eşittir fx x konur. V V ya da neyse. Buna quadratic form denir. Çünkü buradaki lambda lambda kare olarak çıkıyor. Buradaki lambda lambda x lambda x sonra lambda kare olarak çıkıyor. Ama ben yapmayacağım bunu. Sadece bilinear formları alacağım. Çifte lineer. Bunlara bu bunlar vektör uzayı. L iki, L iki V. Bu vektör uzayı. Ve her bir form bir matris tarafından veriliyor. Eğer F buradaysa, F L iki V'de ise F, V bir taban seç, E bir E N bir taban olsun. Kim eksik? Birisi eksik. İlker eksik. Ee, F'nin matrisi bu tabana göre, o tabanı yazmıyorum ama tabana göre değişir tabii ki. Eşittir. F, E, I, E, J. I ve J. Hangisi I, hangisi J bilmiyorum. Kolon, sütun falan falan önemli değil. Bir tanesi olacak onlardan. Ve o zaman da ise F, V, W eşittir. Bu tabanda V'yi bu tabanda yazıyorsun. Onu sütun olarak, e, e, vektörleri sütun olarak yazıyoruz koordinatlarını. E bir E N'ye göre. V transpose F'nin matrisi W oluyor. Ve bunlarla bu L iki V ile iki iki matrisler arasında Birebir verten hatta bir şey var. Vektör uzayı izomorfisi var. Dolayısıyla e, boyutu n kare. Ne kadar matris, o kadar lineer form. Bilinear form, çift lineer form. Dolayısıyla pek ilginç bir tarafı yok yani. Yani ne demektir bu? Ne demektir bu? Nasıl seçiyorsun? F nasıl bir şey olacak? F al buradan vektör. Alfa bir E bir artı alfa N E N al. Alfa N E N. Ondan sonra bir tane daha al. Beta bir E bir artı beta N E N. Ne olacak bu? Şimdi böyle yazmayız. Öğrenciler genellikle anlamazlar ama yani yazayım önce öyle, öyle yazayım. Alfa I beta J F E I E J. Bunlar tarafından veriliyor. Her şey. Bunlardan da bir tane var. I ve J birden N'ye kadar giderken. Yani ne olacak? Mesela e, şey olarak yazalım. F, bunu şöyle yazalım. Alfa bir, alfa N olarak yazalım. Ondan sonra bunu da beta bir, beta N olarak yazalım. Eşittir. Buradan bir tane seçeceksin, buradan bir tane seçeceksin. Onu bir skalerle çarpacaksın. Evet. Alfa I kere beta J. Sonra bunu bir skalerle çarpacaksın. Alfa I kere beta J. Sonra, yani, şimdi ilginç bir şey oluyor burada. Onu göstermedim size. Göstereyim isterseniz. Bayağı zenginleştirici bir şey aslında. Ben onu gördüğüm zaman bayağı etkilenmiştim. Buraya bir skaler gelecek. Gamma I J. Bu şu sayı. Böyle şey olacak. Hı? Buradan bir tane koordinat seçeceksin. Buradan bir tane koordinat seçeceksin. Çarpacaksın. Sonra onu beşle çarp, altıya çarp, eksi üçle çarp, neye çarparsan çarp. Şimdi bunun bir tabanı belli ne olduğu. Bunun bir tabanı ne olacak? Şimdi şöyle yapalım. Bunun bir tabanını bulacağım şimdi. Bir tane F aldım. Şimdi bu E I E J'ler burada taban. Bu da F E I E J'ler oluyor burada. Değil mi? Şimdi şöyle yapalım. Bunlar şimdi skaler olacaklar. Bunlar skaler gördün mü? Nasıl olacak? Toplam F E I E J. Bu alfa I var burada. Alfa I de buna F V W diyelim. Bu, bu V, bu W. Alfa I de V'nin i'inci iz düşümü. Ona P I diyelim. P I V.
Öbürü de beta J de P J W. Bunu da şimdi bu da şimdi bunu şöyle yapalım. Toplam bu I ve J üzerine tabii ki. I ve J üzerine F, E, I, E, J. Buna P I çarpı P J diyelim. Bu aslında P, P ne diyelim buna? Ha. Evet. Buna bir ad verelim. P I J diyelim buna. P I J. P I J. V W'ye uyguluyoruz. V'ye P'yi uyguluyorsun, J'ye P J uyguluyorsun. Eşittir. Toplam I ve J. F, E, I, E, J. P, I, J. Hepsini birden V, W uyguluyorsun. Demek ki F eşittir. Toplam I, J, F, E, I, E, J, P, I, J. Demek bu P, I, J, bu P, I J'ler, P, I J'ler bunlar. Bunlar P, I J'ler. V çarpı V'den K'ya gidiyor. Bir V W'yi nereye götürüyor? V'nin i'inci koordinatına götürüyor. Sonra onu W'nin J'inci koordinatına çarpıyor. Bu bilinear tabii ki bu. Çift lineer bu. Bu L iki, L iki V'de bu. Ve demek ki bunlar L iki V P J'ler tarafından üretiliyor. P J ne yapıyor? P J alfa ile beta J'yi çarpıyor o kadar. Diğerlerini umursamıyor. Söyledim ya size buradan bir, bir koordinat alıyorsun, buradan bir koordinat alıyorsun, çarpıyorsun dedim ya. Bir tanesini yap. Onları toplayacaksın sonra. Onu tabii skalerle çarpacaksın. Bunlar skalerle oldu şimdi. Tamam. Sorun yok değil mi? Şimdi sonra e, bu bir nevi diklik kavramı olmasını istiyorum. Bunun için e, ne zaman dik olacak iki vektör? E, F, V, W sıfırsa V ve W'nin sıfır olduğuna e, şey yapacağım, e, hükmedeceğim. Öyle, öyle diyorum. E, tabii V, W dikse W'nin de V dik olması lazım. E, yani F, V, W sıfırsa F, W, V'nin de sıfır olması lazım. Ki doğru değil genellikle, öyle olması için neden yok. Onun için bunu ikiye ayıracağım. Bu aslında e, bir simetrikler var. S iki V öyle F'ler ki L iki V'de F, V, W eşittir F, W, V.
Bu eşittir. Öyle F'ler ki L iki V'deki matrisi, F'nin matrisi e, simetrik. Hangi tabanda yazarsan yaz fark etmez, simetrik olacak. Bu vektör uzayı L iki V'nin ve boyutu da e, boyutu da birden n'ye kadar sayının toplamı n kare n artı bir bölü iki. Ve biz bunları şu anda e, inceliyoruz. A iki V öyle F'ler ki L iki V'deki F V W eşittir eksi F W V. Şimdi eğer bazen ikiden fazla olur bu da V çarpı V'den K'ya gittim. V çarpı V çarpı V K tane V'den yine K'ya gidebilirsin. O zaman simetrik demek e, vektörleri yeri nasıl değiştirsen değiştir fark etmiyor demektir. Alterne demek nasıl değiştirsen değiştir bir, bir permütasyonu değiştiriyorsun ya e, o permütasyonun imzasına göre değişiyor signature. Artı bir ya da eksi bir oluyor. İki tanesini yerini değiştirirsen, iki vektör yerini değiştirirsen eksi bir olacak. Bu da bu eşittir. Öyle F'ler ki L iki V'de hangi tabanda yazarsan yaz matris F antisimetrik. Bu da L iki V'nin bir alt uzayı ve boyutu diagonalde bir sefer sıfır olacak. V, V alırsan karakteristik iki, ol, iki ol, karakteristik iki olmasın. Diagonal sıfır olacak. Dolayısıyla bunlar birden n eksi bir olan sayının toplamı n kere n eksi bir bölü iki. Bunlar kesişmiyorlar. Kesişimi sıfır. F hem burada hem burada ise sıfır olacak. Ee, ve boyutları da tam ediyor zaten. Demek ki direkt toplam yapıyor. Ama onu şöyle görüyoruz. F eşittir. Hani yaptık ya dün. Çok fazla biçimde. Bu demek ki I, e, e, L iki V eşittir S iki V direkt toplam A iki V. Şimdi buna odaklandık. Bunun elemanları nedir? Bunun elemanları simetrik matrisler tabii ki. Hiç ilginç bir tarafı yok. Değil mi? Yani ne kadar simetrik matris o kadar simetrik form. Ee, ama bazı şeyler, bazı formlar birbirine denk olacaklar. Şu anlamda denk olacak. Ee, bir tanesi diğerinden bir e, tersini bir lineer transformasyon tarafından elde ediliyor. Buraya bir tane bir tane F alalım buradan. F, buradan bir tane F al. Ondan sonra bir tane de Phi al.
V'nin otomo-, otomorfisi vektör uzayı olarak. Ondan sonra şuna bak. E, V W'yi şöyle, şöyle F bir diyelim ona. F, F diyelim isterseniz. F V W eşittir F Phi V Phi W. Bunun yani ne yapıyoruz? F'yi bir twist yaptırıyorum. F'yi V ve W'ye uygulayacağım ama Phi V ve Phi W uyguluyorum. Değil mi? Yani F'den farklı bir şey değil ki bu. F'den farklı tabii. Yani F'den farklı tabii ama yani özünde cebirsel olarak hiçbir F ile arasında hiçbir fark yok ki. Değil mi? Dün size sordum ne demek olsun diye sordum. Yani şey yapın, keşif yapın, icat yapın. Bir kavram ortaya koyun dedim. Yapamadınız ama belli olmaz. Vektör uzayının nedir değişmezleri ve vektör uzayı bir vektör uzayına bir phi otomorfisini uygulasan aynı vektör uzayına elde edersin tabii ki. Ve yani bir taban başka bir tabana gider, bilmem ne başka bir yere gider. Ve aralarında hiçbir fark hiç fark yoktur. Değil mi? Dolayısıyla tahmin edebilmeniz lazım bunu. Tabii bu simetrikse, F simetrikse bu da simetrik olacak. F antisimetrikse bu da antisimetrik olacak. Alterne ya da neyse. Değil mi? Dolayısıyla bu, bu, bu durumda F, Phi bununla bunu birbirine denk diyeceğim. Tanım. F. Bunun bir başka şeysi, bir başka tanım şöyle yap-, yap-, yapabilirsin. Ee, bunun matrisiyle F'nin matrisi arasında ne fark olacak? Bir tanesi diğerinin bir nevi conjugation olacak. Değil mi? Ancak ve ancak öyle bir P var ki G L V'de bir de e, P transpose F'nin matrisi P eşittir twisted F'nin matrisi. Değil mi? Bu da ne demektir? Ancak ve ancak öyle bir taban var ki şey yapalım. Tab-, taban sabit, sabit olsun. Öyle bir e, istersen şöyle yapalım. G, buna G diyeyim. G, buna, buna G diyelim. G bu. G F'ye denk diyeceğim. G F'ye denk. Ancak ve ancak G V W eşittir F Phi V Phi W. Bir phi için. G L V'deki bir phi için.
Bu da C L V olmasın. Mat-, tersiz matrisler bunlar çünkü. C L N K olsun bu da. Ondan sonra ancak ve ancak öyle bir P var ki tersinin matris C L N K'da bir taban seçmişim. P transpose M F P eşittir M G. Ancak ve ancak öyle bir taban var ki G'nin G'nin E bir E N'deki matrisi eşittir M'nin F, F'nin F bir F N'deki matrisi. Tamam. Yani bir aşamadan sonra matris olarak görmek daha kolay çünkü diagonal matris olarak matris çevireceğiz her şeyi. Ee, yani ilk bir tane formum var. Bu formun matris biçiminde matris biçiminde elli farklı biçimde yazabilirsin tabii ki. Değil mi? Seçtiğin tabana göre değişir. Bunların her birine denkleyeceğiz bu matrislere. Yani buradan buraya geçiş yapmak bazen sıkıntılı olabilir ama yani hep her şey bariz olması lazım. Peki. Sonra dejenere, non dejenere vardı. Bir tane F aldık. F sabitledik artık. Bir F'yi sabitledik. E, simetrik aldık bir tane. Olsun. Sabit. Şimdi bu F'nin e, bu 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 e, bilinear formun şöyle vektörleri olabilir. Her şey dik vektörleri de olabilir. V ile bir V vektörü neyle çarparsan çarp sıfır elde ediyorsun. Tabii ki V sıfırsa bu olur. Ama başka bir tane V oluyorsa, sıfır olmayan bir vektör için her şey çarptığı zaman sıfır oluyorsa bunu gereksiz vektör olarak görebilirsin. Ona şeyin formun bazen çekirdeği bazen radikal denir. Radical, radical of F ya da bazen e, kernel of F is equal to öyle V'ler ki F, V her şeyi sıfır. Her şeyi sıfıra götürüyor. Her şey dik. Bu bir alt uzay tabii ki. Buna bazen V perp denir. Her şey dik olanlar. Eğer bu sıfır değilse o zaman o zaman dejenere, dejenere denir. Dejenere vektörler var. Mikroplar var. Onları temizleyeceksin. Ee, eğer V perp eşittir sıfırsa tanım gereği F non-dejenere.
F şimdi eğer dejenere ise V P P böl. Şunu tanımla. F V bar W bar eşittir F bar diyelim bunu. F V W olsun. Bu V bölü V perp'te. Bu da bir formdur. Is well defined, iyi tanımlı. Ve bu da F bar'da V bölü V perp çarpı V bölü V perp'ten K'ya giden. Bu da çift lineer ve simetrik tabii ki. Ve bir sefer ama bu bu sefer non-dejenere. Yani eğer F varsa dejenere, üzülme. Böyle, onu böyle şeye bunu elde edersin. Bunu çok sofistike buluyorsanız eğer şöyle yapın. V perp'ün herhangi bir herhangi komplementini alın. Güzel, güzelliği o da. Herhangi komplementini al. W. Ve şimdi bunun üzerine tanımlı olan F'yi sadece burada gör. Bu tabii ki W çarpı W'den K'ya gidiyor. Bu da simetrik tabii ki. Bu sefer bu dejenere değil. Çünkü buradaki bir W her şeye dikse eğer o W zaten bunlara dik. Bunlar her şey dikler. Dolayısıyla W de bunlara dik. Dolayısıyla W her şey dik olacak. Dolayısıyla burada olacak. Hem burada hem burada sıfır olacak. Bu non dejenere. O zaman F'nin matrisi ne oluyor? Buradan bir taban seç. Sonra buradan bunun bir tabanını seç. Bunun tabanını seç. Hangi sırayla yaparsan artık. Ne olacak? Eşittir. Burası sıfır, sıfır, sıfır. Burada da bunun, bunun F W'nin tabanı olacak. Dolayısıyla sadece bunlara odaklamak yeterli. Non-dejenere. Dejenere olmayanlara. Bunlar dün yaptığımız şeylerdi. Şimdi F'yi aldık. S iki V'den dejenere değil. Şimdi boyutu, V'nin boyutu ne? Şimdi amacım ortogonal bir taban bulmak. Yani öyle bir taban ki e, o tabanda iki vektör aldığın zaman, farklı vektör aldığın zaman çarpımı sıfır olacak. Her vektör diğerlerine dik olacak. Ortogonal bir taban bul. Yani öyle bir e, V bir diyelim. V bir V N bulacağız ki taban şöyle olacak. Her V I V perp, V perp. Tabii bu e, simetrik formlarda bile, non-dejenere olanlarda bile bir vektör kendisine dik olabilir. Şimdi bu buradaki V'yi öyle ki V I diktir V bir, V iki, V I eksi bir, V I artı bir, V N. Bunlar dik olacak. Demek ki V I perp'ün boyutu N eksi bir olacak ve bunu V'yi kendisi içermeyecek. Yani V'yi kendisine dik olmayacak. V'yi kendisine dik olsa her şey dik olur. O zaman sıfır olur. Yani, yani burası eşittir V bir, V I eksi bir, V I artı bir, V N. Böyle bir taban bulursan eğer bu tabanda bu tabanda ne olacak? Ee, bu tabanda F'nin matrisi şöyle yazılacak. Alfa bir, alfa N, sıfır sıfır. O zaman çok daha kolay. Ya o zaman şeye çok benziyor. Öklit, Öklit formu nasıl? Öklit formunda buradaki hepsi bir. Öklit formu neydi? Hatırlatalım. X bir, X N virgül Y bir, Y N eşittir. Toplam X I, Y I. Dolayısıyla aynı vektör olursa eğer burada X i'lerin karesinin toplamını buluyorsun. No, normu yani. No, normu karesi ya da neyse. Peki. Şimdi teorem ortogonal taban vardır. Her zaman. Sonuç eğer M bir matrisse N çarpı N K üzerine simetrik. O zaman öyle bir P var ki P transpoz M P diagonal. Bu demektir bu, değil mi? Bunda bu aynı şey. Bu gördüğünüz gibi cebirsel bir ifade bu aslında. Onun geometrik bir kanıtını vermiş olacağız. Hoş değil mi? Yani bunları yapmadan bunu kanıtlamaya çalış. İlk derste böyle gevezelik yaparlar. Şimdi başa gitsene. Oho. Evet, halkalara geç Yusuf Berk.
Yusuf Berk Akçay, bilmiyorum ki yani nereden bileyim ki nasıl bir evrende yaşadığımızı bilmiyorum ama bence ben doğru olduğunu geçerli, geçerli olduğunu düşünüyorum. Aşağı in. O, onuncu sınıf. Yusuf Berk gelecek misin köye? dokuzuncu sınıf bu e, bir nevi geometri ama soyut geometri saltanat. E, fizikçiler için bu önemlidir aslında. Sizi görmüyorum ama e, du- duyuyorum. Evet. Evet. Evet, aralarında konuşuyorlar artık. Tamam. Peki. Mola.